Evet, herkese merhabalar, hayırlı pazarlar. Sabah kahvaltısını çekmiştim. Şimdi market alışverişine gittiler de yollar açık olduğu için. Ama onlar dönerken kar yağmaya başladı. Şöyle krema, tavuk, köri soslu tavuk yapacağız. Şöyle yarım kilo kıyma almış. Şöyle kuşbaşı, kuşbaşı diyorum ya. Tavuk göğsümüz var. Şimdi köri soslu tavuk yapacağım. Sadece iki tane aldım dedi ama bir tane çıktı. Şöyle biraz soğan, biraz patates. Şöyle un, bebek bisküvisi. Şöyle salatalık, biber. Şöyle soğan, maydanoz, havuç rendeledim. Yunus şey de koydu. Domates de koydu. İyi, domatesi yeni aldım. Şöyle öylesine koyacağım. Zeytinimiz bitmişti. Köri sosumuz yoktu. Kaşar peynirimiz. Biraz havuç. Onların poşetini boşaltacağım da şimdilik şöyle kalsın. Paşabahçe'ye gideceklerini bilmiyordum bu arada. Aşağı gidecekleri dedim Çukurçayır'a. Bu arada annem dible yapmıştı ama dibleye salça konulmaz. Yani bizim, ben Giresunlu olduğum için biliyorum. Bol soğanlı yemeği yapılır. Şöyle annem çay yok diyordu. <laughs> O bu çayı seviyor. Aslında sağlıklı olan toz çay da. Benim annem bunu seviyor. Listenin yarısı var. Yarısı yok tabii sebze olmadığı için. Onları dedi yarın alırım. He? Evet, şimdi salçalı makarna da yaptım. Onlar gelene kadar az pilavım var ama onlar çocuklar yer. Ben dibleyi bol soğanlı kavurarak az pirinçle yapıyorum ama salça konulmuyor bizim için. Lezzetini bozuyor salça. Görmediğim için demedim. Bilseydim söylerdim. Şöyle kremalı köri soslu.
Birazcık şöyle sıvı yağ ekleyeceğim. Dedik sevim annem yokken şöyle değişik bir yemek yapalım. O çünkü çok sevmiyor. Şimdi tavukları kavuracağım. Ondan sonra suyunu çektikten sonra yarım paket kremasını ekleyeceğim. Ondan sonra ben tavuğu yıkamıyorum. Yani yıkasam mı bilmiyorum. Belki yıkarım şimdi. Ben yıkama tercih ettim bazen. Bilmiyorum yıkasam mı yıkamasam mı. Yıkayınca aslında diyorlar bakteri üretiyor diyorlar.
İçeceğim mi?
Şimdi bu sulanacak.
Bizim
Güzelce ne? Ondan sonra gösteririm. Evet, tavuğum suyunu çekmek üzere. Evet, tavuk suyunu çekmek üzere, buhar geldi. Evet, tavuğum suyunu çekti. Yemek hazırlıyorum ya kızım burada.
Ben kardeşime dedim.
Ezogelin çorbam var. Salçalı makarnam var. Şimdi yarım paket kremamı ilave ediyorum şöyle. Şöyle göz kararı da tuz ekleyeceğim. Az gelirse sofrada da ekleriz. Şöyle bir kaşık köri sosu ekleyeceğim. Salçalı makarnam, çorbam. Çorbamın da altını ekleyeyim hatta. Ezogelin çorbam var. Onu dün yapmıştım. Makarnam taze.
Anne!
He.
Babam seni çağırıyor.
Şu anda şey, tavuğu şey yapıyorum, dur. Baban şu anda beni <laughs> çağırmasın. Yemeği hazırlıyorum.
Anne ama çağırıyor. Yusuf Ayaz'ın yanına gitti.
E gitsin. Yusuf Arar bir şey yapmıyor ki.
Anne ama babam seni çağırıyor. Git.
Tamam kızım.
Şöyle. Evet, şöyle köri soslu makarnamız.
Hmm.
Ay makarnamız, köri soslu tavuğumuz, makarnamız, salatamız, yoğurdumuz, çorbamız.
Böyle.
Burada Yunus Bey de tadım yapıyor. <laughs> Nasıl olmuş sizce?
Güzel, şahane.
Afiyet olsun. Tam getiriyorum annem.
Teşekkür ederim.
Karlar eridi. Dün akşam da kar yağdı. Bugün pazartesi. Bir kat şöyle balkonu toparlayacağım. Güneş açtı. Ocağa zeytinyağlı şöyle kavurma pırasa attım. Daha suyunu çekmemiş. Sare çorba istedi. Ona çorba yaptım. Dünden de makarnam var. Güneş. Güneş bizi izliyor. Benim annem daha gelmedi. O yoldadır. Sabah buzdu. Servis gelemedi. Eksi altı derecede. Hatta Yunus giderken düşmüş. Allah'tan kötü bir şey yok. Yusuf uyuyor. Yemek hazırlığı. Ortalığı topladım. Çarşafını çıkardım. Sare'nin çarşafını çıkardım. Onları yıkadım. Hatta şurada kenarlarda, çatılarda hala karlar var.
Sınıfta da iki kişi varmış. Sınıfımız, sınıfımızda iki kişi varmış. Çünkü buzlanma uyarısı verildi. Hatta sabah saatinde eksi altı dereceydi. Bir şey var. İnşallah düşen, kolu bacağı kırılan olmamıştır. Yunus çünkü merdivenden indi. Dedim yavaş. Düşmüş ama Allah'tan kötü bir şey yok. Ben dedim birkaç balkonu süpüreyim. Dün akşam da yağdı çünkü. Daha şimdi eridi. Dün akşam böyle bir fırtına çıktı. Karla birlikte. Böyle birkaç sadece süpürdüm yani. Çiçeklerimiz de bayağı bir karaldı. Bakar mısınız? Küpeli. Normalde küpeli aldığımızda bizim hep soluyordu. Ama bu sefer açtı. Hatta yerlerde hala kar var. Bunlar tabii temizlenecek. Bu gül. Taze soğan. Bakın hala kar var. Bizim mutfağın camına bayağı bir su geliyor. Şuradan. Yağmur falan yağdığında da geliyor. Bakayım Seyim annem gelince belki bir orayı silerim ama o suyun geçmesi lazım. Yoksa bir daha şey olur. Şöyle. Dedim bir kat en azından süpüreyim dedim. Hava soğuk ama gerçekten. Şimdi eve gireceğim.
Kapanmadı. Allah Allah. Mutfağa geldim. Biraz sana bakayım. Daha suyunu çekmemiş. Böyle havucumu rendeledim. Ufak baş soğan doğradım. İlk önce soğanlarımla havucumu kavurdum. Sonra pırasalarımı küçük küçük doğradım. Makarnam var. Azıcık da yanına bir mercimek çorbası yaparım. Bir bardak mercimeğimi yıkadım. Güzelce. Şöyle küçük baş soğan doğrayacağım içine. Bizim Yusuf Hayal var ya, kaşık bölümünü karıştırıyor. Karış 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 karış. Hoşuna gidiyor ya sesleri herhalde. Ben düzeltiyorum, o karıştırıyor. Öyle kesici alet falan yok. Ona da meyve çıkardım. Muzu eline veririm de elmayla armut çok sert. Bazen yutamıyor. O yüzden onu şey yaparım. Bir rondodan geçiririm. Ama yoğurt yapayım. Meyveli yoğurt yapayım. Maşallah Yunus bir tane patates aldı. Tam kumpirlik biliyor musunuz? Belki akşama kumpir yaparız. Evde pırasa vardı. Dedim bari şey olsun. Makarna var. Sebze çünkü bitti. Onu Yunus gelirken alacak. Yukarıda bir bakkal var. Orası taze oluyor sebzesi. Belki Sevim annem de alır. Çünkü bugün pazartesi pazarı var, bilmiyorum. Daha konuşmadım, onu aramadım. Sare'nin ödevi erken geldi. Türkçe matematik ödevi var. sekiz sayfa. Türkçeyi bitirdik. Dedim sen biraz keyif yap. Çorba yaptım. Çorbasını içti. Tereyağlı yaptım çorba. Sen dedim biraz keyif yap. Ben yemeklerimi yapayım. Yusuf'a yatmadan yoğurt yedirdim. Bisküvili yoğurt. Bir de ballı muz yapmıştım. Onu yedi.
Küçük tencere yetiyor çünkü iki gün yense yetiyor. Yusuf da seviyor. Ezgi gün çorbam vardı. O bitti. Değişik değişik haftada böyle üç kere falan. Zaten Ramazan da geliyor. Şöyle küçük bir tane de havuç doldurayım içine. Ay dünden beri bir baş ağrısı var. Geçti Allah'tan. Ben normalde hiç ağrı kesici içmem. Benim başım falan zor, hani ağrımaz. Ama en son <laughs> raddeye geldi. İçtim böyle. Kolay kolay başım hiç ağrımaz. Yani öyle senede iki üç kere ağrı kesici alırım ya da hastalandığım zaman yani. <laughs> Artık son raddeye geldi dedim. Böyle olmayacak. Yes, kızım dedim. Mis mercimek çorbası. Büyük attım onu. Şimdi bunlar burada kalsın. Şunları da çıkacak. Bu da kalsın. Onun meyveli şeylerini çarparız. Burasının da suyu çekmek üzere. Bence pişmiştir. Bir tadım testi yapalım. Kaşığım temiz zaten. Pişmiş. Daha pişmesine gerek yok. Hatta birazdan bir tabak yerim. Mercimek çorbam pişsin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Öyle kısa bir şey çekeyim dedim. Annem geleceği için çünkü bazen çekemeyebiliyorum. Görüşmek üzere.